Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şeyin yaptığı gibi böyle adamlara diyeceğiz sana taş alayım mı falan diyeceğiz. Şuna davet ettim. Ondan sonra şey yapacağız. Ama geldi. İnşallah kabul etmez. Arkadaşlar hayda.
Look, my favorite brawler!
Kulüpten atıldım. Güzel.
This is so cool!
Sen bak bana da diyor. Misin? Kuyra. Bekle, ben isterim diyeceğim. Ben isterim dedim.
Time to brawl!
Bak şimdi. Ne yazayım e-posta? Ali Yılmaz 45 46 Evet. Ben çok yavaş yazıyorum ya. Kendine falan dedi ha.
Vay. <laughs> Bekle, ben şimdi ona bir güzel kod vereyim de. Ben ona şimdi bir güzel kod vereceğim. <laughs> Ha, ben kod vereyim de şimdi. Durun arkadaşlar, ben ona şimdi güzel bir kod vereceğim. Neden çevrim dışı olduk? Benim Gmail'im bu değil ki. <laughs> Ben şimdi onu kandıracağım. Neleri var? Az 25 karakter, kaç kupa? 7800 kupa, 25 karakter. Oynamayı bilmiyor. Bottur lan bu. Mesela <laughs> benim 6000 kupada 24 karakterim var. Hadi arkadaşlar gelsin, ben öyle videoyu açacağım. Arkadaşlar bekliyorum bekliyorum. Bence bunu takımdan atıyorum. Ve attım. Takımdan ayrıldım. Oğlum kulüpten ben kim attı kulüpten beni? Kulüpten atmışlar. Ben güzel bir kulüp bulup geri geliyorum. Katılamadın diyor. Bugün çok fazla kulübe katıl diyor. O zaman ben bir başka hesabımda deneyeyim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi Chico hesabımdayım. Chico hesabımı bilenler vardır. Ama şöyle siz de az da olsanız lan yazın buraya. Ne az olsun. Buraya lan yazın arkadaşlar. Lan diye yazacaksınız buraya. Bir savaş açayım bari, hiçbir şey çıkmadı olsun. Kaçtayım ben? 31 demiş. Ben kulüpte değilim. 7 üye çevrimci yok kalsın.
Arkadaşlar artı 10 yaş sevgili kulüplerine gireceğim. Arkadaşlar kulübümüze girdik. Bir üye çevrimci. Onu bekleyeceğim. Maçtan çıktıktan sonra gene ona davet atacağım. Evet arkadaşlar bir tane buldum. Bekle, ne diyorum ben? Sana. Bak, sevgili arıyorum demiş ya. Çıkıyorum oğlum ben. Bende bak Bibi var bende. Bende Bibi var. Bak Bibi var.
Hope you like bees. Be cool.
Damla kim lan?
Let's go.
Ready for another?
Geri gittiler geldiler. Bunlar inanmıyor. Aferin bak size. Yemin ediyorum aferin. Bak ikisi de inanmıyorlar. Seni davet ettim. Gel buraya Leon. Davet et dedi. Ağzına sıçayım. Size aferin. 21 oyuncuya gereken. Ben şunu davet ettim. Pro 66. İnşallah inanmaz. Bu Berra.
So many specimens to discover.
Bir daha yazayım. İnanmaz inşallah sana. Arkadaşlar size de böyle insanlar yazarsa sakın inanmayın. Kimse kimseye durduk yere taş almaz bir kere. Hiç kimse inanmayın. Böyle deyince. Bakalım inanacak mı? Berra. Bilmiyorum. Cahil. Allah cezanı, dünyadaki kopyalıyor ya.
Bak bu da inanmayacak ha. Bak bu full. Ne bakayım, inşallah inanmam. Bunlar az kupadakiler inanır. Bu Sion City Gmail ver. Bekle, Gmail ver dedim. Gmail ver alayım. Kolay. Ha, alırsın. Kartın varsa alırsın. Benim de kartım yok gerçi. Vallahi benim de kartım yok. Bu çocuk inanmadı. Seni alkışlarla kutluyorum. Ve seni o zaman bay bay.
Be cool. What a fascinating biosphere.
Seni davet edeyim. Merve olmaz. Merve kızlar biraz şey böyle. Seyit 66. 10 dakika olmuş lan. Keseyim. Evet arkadaşlar, açtı. Diyeyim bakayım. Sana taş. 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 Arkadaşlar siz de kesin inanmayın. Böyle şeylere hiç inanmayın. Ok. Ok. Hadi bye.
Be cool.
Yaşar Furkan Kral. Furkan Botu.
What a fascinating biosphere.
Lokon City. Arkadaşlar ya. Vallahi hiçbir şey yapmıyor. Ha, katılabilir miyim? Yaşar Pro. Yaşar Bot olacak.
What a fascinating biosphere.
Yok. Bak ikisini deneyeyim. Televizyondaki adama bak. Ne yazıyor? Aferin Yaşar Pro istemez. El kıyma bu ne lan? Kol 8 kupa. Bot. Arkadaşlar bence güzel oynuyor.
Yaşam Pro'nun profiline baksana. Ya 26 mı? Leon 10 Crow varmış. Durdu ben. Aferin size. Ama ben video çekiyorum. YouTube yazmayı da bilmiyorum.
Too pretty for pain.
YouTube. Ayaklarıma.
Watch out, here I come.
Ya git şuradan, hazır veriyor.
Be cool.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ama beğenmişseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum.